Herkese merhabalar. Direk Üstü kanalına tekrar hoş geldiniz. Dün akşam 4 mücadele izledim. Galatasaray, Hatayspor, Everton, Burnley, Alanya Gençlerbirliği. Bir de daha önce Cuma gününden Kasımpaşa Beşiktaş maçını izlemiştim. Hepsini ayrı ayrı video yapmak yerine toptan bir video yapmayı tercih ettim. Hem insanları sıkmamış oluruz hem de çok da uzun bir şey de olmaz. Hepimiz beraber randıman alıp güzelce maçları izleriz. Zaten biliyorsunuz hakem kararlarına falan çok girmiyorum. Sadece tek taktik üzerinden gidiyorum. O zaman Kasımpaşa Beşiktaş'la başlayalım. İsteyen istediği bölümü atlayıp geçebilir. Tabii ki sizin zevkinize kalmış. Ben Beşiktaş maçıyla başlıyorum. Cuma günlük maçı olduğu için. Şimdi Beşiktaş nasıl başladı? Wellington Montero, bir tarafta Rıdvan, bir tarafta Rozier. Dorukhan geride, Atiba 8 gibi. Onların önünde Mensah 8-10 gibi. Mensah'ın biliyorsunuz savunma özelliği pek yok. Hani Kayseri'de bunu çok anlamamıştık ama Beşiktaş'a geldiğinde çok net anladık ki orta sahada arkası daha geride toplu olduğunda, yani hem Dorukhan atıyorum hem Dorukhan hem Atiba olduğunda daha net savunma kaynaklı işleri bırakıp direkt kendinin fokusunu hücuma yönelik yaptığı oluyor. Onun dışında bir kanatta Ghezzal, bir kanatta Fenerbahçe maçının yıldızı da diyebiliriz N'Koudou. Tek forvette Aboubakar. Aboubakar da Fener maçında çok iyiydi. Bu şekilde 4-3-3 gibi dizildi Beşiktaş. Onun dışında Fuat Çapa Kasımpaşa 3-2 yani beşli bir savunma hattı gibi düşünün. Önde iki tane 8 Tirpan'la Hayretinovic. Onların önünde alan, daha doğrusu kanada biraz sağ tarafa birazcık daha yakın duruyordu alan. Bir tarafta Hojic, tek forvette Koita. Üçlü savunmada da Berisha, Hader Conay, Sadiku ön libero biliyorsunuz. Onu stopere çekmişti. Bir kanatta Yusuf, bir kanatta Vargo, yani Varga sonradan 10. dakikada oyuna girdi ama bir tarafta Vargo oynadı. Bir tane stoper alıp onun yerine Hader Conay'ı ben olsam sağ atardım. Neyse, bu hocanın tercihi. Beşiktaş zaten topu alarak başladı Fener maçından ayrı olarak. Daha doğrusu Fener ve Başakşehir maçından ayrı olarak, Fenerbahçe ve Başakşehir maçından ayrı olarak topu alarak başladı. Bu istediği bir şey değil aslında Sergen Hoca'nın. Çünkü oyun düzeni ona göre değil. Ama topa çok hükmetti. Hatta bir ara %70 %75'lere çıktı. Kasımpaşa da hep geride kaldı özellik olarak. Kasımpaşa geride kalınca hücum aksiyonu üretemedi. Zaten golün nasıl geldiğini hatırlıyorsunuz. Onun dışında Rıdvan N'Koudou uyumu çok iyiydi. Öteki tarafta keza Rozier Ghezzal uyumu da çok iyiydi. Gol Ghezzal'ın kanadından geldi ortaya hatırlarsanız.
Öyle olunca ön tarafta Atiba ve Mensah, yani Mensah savunma özelliğini geçince hücuma direkt etki sağladı ve Aboubakar'ı çiftledi bazen. Yani direkt tam onun yanında oldu diyemeyiz. Yani çift forvet gibi değil de 9.5 numara gibi oldu. Aboubakar'ın da biliyorsunuz bu sezon diğer sezonlarından ayrı olarak anlık koşu yetisi var. Çapraz bağ kopuk olduğu için. Yani uzun süre atletik Atiba değil, birazcık daha oyun aklı oluşmuş bir Atiba. Biz de buna örnek olarak Firmino demiştik. Firmino gibi birazcık daha geride top alıyor. Anlık sprintleri yok mu? İlla ki var. Bu tam bir 9 numara eski Aboubakar anlarını hatırlatıyor. Bazı pozisyonlarda da biliyorsunuz Sadiku'yu falan geri çektiğinde, daha doğrusu birebir kaldığında çok rahat ekarte edebilme yeteneği var. Dediğim gibi anlık patlama özelliği çok yüksek. Bu sayede Beşiktaş topu aldığında çok rahat etti. Buna karşılık bir şey de üretemedi. Hadergjonaj da erken kırmızı kart gördü. Ki bence de kırmızıydı. Kimileri ağır der. Onun dışında Beşiktaş topa hükmettiği için kendi kalesinde pozisyon görmedi. Rozier çok geldi. Ghezzal'ı alan açtı. Ghezzal içeri kat etti. Yani çizgiye de gitti. İçeri de kat etti. Bunun dışında Rıdvan'ın topsuz koşusu çok etkiliydi. Yani topsuz koşusu da çok etkiliydi. Topu N'Koudou'yla paslaşıp, daha doğrusu topu ikiye bölünmesi de daha etkiliydi. Beşiktaş geçen sene bunu yapamıyordu. Çünkü Caner tek başına yapıyordu. N'Koudou da pas alamayınca küsen futbolcu cinsinden. Haliyle ben de bir kanat oyuncusu olsam, top alamasam ben de bozulurdum. N'Koudou bu sene Rıdvan'la şöyle bir şey yakaladı. Hani topları eşit bölüşüyor gibi oldu. Oyun da zaten yarı saha yıkınca Alanya'da Kasımpaşa'da doğru düzgün bir şey üretemedi. Bundan dolayı üretemeyince de açıkçası Beşiktaş çok net kazandı. Onun dışında dün öğle sekansında Gençlerbirliği Alanya maçı vardı. Gençlerbirliği Alanya maçı çok rutin ve durağandı. Bazen tabii gittili geldiği zamanlarda oldu. Onunla alakalı size iki tane, yani her iki tarafında farklı hücum aksiyonu var. Onu anlatacağım gollerden bağımsız olarak. Şimdi Gençlerbirliği 4-2-3-1 şeklinde başladı. Ortada Arda oynuyordu. Arda genç bir kardeşimiz. Taktik olarak şöyle yaptı. Arda ön liberoya pas verip hücum aksiyonunda bir tarafta Candeias var, bir tarafta Sio var. Önde de Stancu vardı. Arda topu ön liberoya verip direkt arka tarafa, kanat bekinin olduğu tarafa geçti. Yani orada Ahmet oynuyordu. Ahmet'in ilk maçıydı. Beşiktaş altyapısından geldi.
Alanya'da. Ahmet'in arkasına sarktığı için Ahmet'i yıpratmaya çalıştılar. Bir tarafta da Sio aslında Juan Fran'la birebir mücadeleye girdi. Ama Juan Fran çok yıkılan bir oyuncu değil. Ki Sio güçlü olmasına rağmen. Hani atletik meziyetinden ziyade gücüyle oynayan Sio orada bir üstünlük kuramadı. Şimdi topu aldığında ön libero topu aldığında veya stoper çıktığında topla kana bıyık diyorum ya. Zargo Toure de topla çıktığında 4 tane orta saha oldu. Yani Kandeya Arda en çizgiye gitti. Kandeya şişeye girdi. Bir tarafta Sio, bir tarafta Berat durdu. Tek forvet de Stank oldu. Ne yaptı? 5'e 4 gibi kaldı. Şeyin zaten iki tane stoperi hava toplarına hakim ama şey olarak yavaşlar. Hem Zavellas hem Cooker hız ve hızlanma anlamında yavaşlar. Bir tanesi Stanku'ya gitti. Ahmet orada iki kişiyle yani hem Kandeyaş hem içeri girdi hem dışarı çıktı, çizgiye doğru geldi. Arda içeri girdi. Ahmet orada tek kaldı. Onun önünde de Alanya'da şöyle bir dezavantaj oldu ki ikinci yarı bu avantajdan döndüler, dezavantajdan döndüler. Önde hem Babaçar hem Mustafa Pektemek hem de Davison oynadı. Davison solda başladı, sağa geçti. Mustafa Pektemek yeteri kadar geriye gelmediği için, yani öyle bir özelliği olmadığı için illaki geri koştuğu anlar oluyor ama bekine çok yardım etmediği için Ahmet orada tek kaldı. Zaten golün bir tanesi sağ kanattan Kandeyaj'ın pasından geldi. Öteki de zaten karambol pozisyondan oldu. Onun dışında da Alanya'nın bir hücum aksiyonunu size anlatayım. Marafona topu dikmeden önce 4 kişiyle ceza alanı içinde kaldılar. 4 kişiyle kalınca Mustafa Kaplan birebir verdiği için 4 kişi de prese gitti. Orta alan ne oldu? Boşaldı. Marafona'nın ayağı çok iyi olduğu için kanat ataklar da şu şekilde geldi. Ya solda Ahmet'e atacaktı ya sağda Juan Fran'a atacaktı. Juan Fran boşa kaçtığı için hani 4 kişi içeride. 2 ön libero Siopis'le Salih içeride. Cooker içeride. Zavellas içeride. Ne oldu? 4 kişi de öne geldi. 4 kişi öne gelince arkaya kaçacak 2 tane oyuncu opsiyonu oldu. Bir sol bek Ahmet, iki sağ bekin Juan Fran. Genelde Juan Fran'la oynadı çünkü daha alışkın. Bir de Ahmet'e herhalde o açıdan daha güvenemiyorlar. Ya da belki de bu oyun planıydı Çağdaş Hoca'nın. Onu da bilmiyorum o kısmını. Ahmet'e Juan Fran'a attığında ileri doğru üçlü hücum koşusu oldu. Yani 3 forvet gibi düşünün. Bir Mustafa Pektemek, Pereira, Babaçar. Şimdi orada 4 kişi geldi. Juan Fran alan açıldı ki Juan Fran yani box to box orta sahayı düşünün. Bu full court beki aldı.
Yani Dani Alves'in yaptığı gibi, yani savunmanın en sonundan başlayıp hücumun en sonuna kadar, çizgiye kadar gidebilen oyuncu. Juan Fran'ın o özelliği vardı. Topu önde aldı. Topu önde alınca orta alan boşaldı. Juan Fran da topla beraber atak yapmaya başladı. Atak yaptığında Babaçar direkt öne koşmayı bırakıp alan açtı. Yani sola doğru stoperlerin bir tanesini aldı. Pereira ile Mustafa Pektemek içeri doğru koşuya başladı. Böyle iki tane hücum aksiyonu oldu bu şekilde. Yani tam birebir aynı hücum aksiyonunu oynadılar. Tekinde Pereira sağdan avut attı. Öteki Mustafa Pektemek son pası atamadığı için Babaçar'a koştuğunda, topu aldığında sırtı dönük. Babaçar'a topu açamadığı için pozisyon olmadı ki ikinci yarıda onun yerine Adam Barreiro girdi. Adam Barreiro girdiğinde daha etkili oldu. Ki bunda sonucun da etkisi olabilir. Çünkü birazcık daha kapandılar. Alan açısından daha daraldı. Mustafa da alan bulamayınca, hava topuna da giremeyince, yani ortada Babaçar kendi olmak isteyince, kanada açılmayınca Mustafa Pektemek'in pek bir aksiyon olmadı. O da zaten 45. dakikada çıktı. Oyun bu şekilde gerçekleşti. Golleri zaten bakarsınız. Teki penaltıdan hatta. Bakasetas'tan da penaltı kaçırdı. Onunla alakalı şöyle bir şey vardı. Çağdaş Atan'ın bence yanlış yaptı. Yani kaçan penaltının hakkında herkes bir şey söyler de kaçtıktan sonra. Babaçar'ın samimi olduğu, yani samimi olduğu dediğim idol olarak gördüğü Papa Bouba Diop 42 yaşında kanser tedavisinden öldü. Tüm Afrika ve Senegal'li özellikle asıllı futbolcular için o bir idol. Nasıl Türk futbolunda böyle idoller var? Allah korusun bir tane atıyorum Tugay Kerimoğlu rahatsızlandı, bir şey oldu. Nasıl onunla alakalı bir şey yapmak isterler? Onun içine onun formasını veya tişörtünü giydi. Penaltı atmak için de çok çırpındı. Çünkü ona bir saygı duruşunda bulunmak istiyordu. Çağdaş Atan takımın penaltıcısı var deyip Bakasetas'ı haliyle gösterdi ki bundan önce de o atıyordu. Gerçi Babaçar'da bir tane penaltı golü olması lazım. Babaçar bunu atmayı çok istedi. Buna Çağdaş Atan yardımcı olmadı. O da küstü. Buna benzer bir olayı da Çaykur Rize'de yaşamıştı. Hocanın da aklıma gelmedi. Hikmet Karaman yaşamıştı. Yani bu adamların duygusal değeri bizim gibi yüksek. İdol olarak gördüğüm bir adam da ölünce onun için de kendince bir şey yaptıkça hani gol attığında çıkartırıp hesabı. Ki bunun benzerini Galatasaray maçında da oldu. Diagne Papa Bouba Diop'un formasını golden sonra sarı kartlı olduğu için yanına aldı, havaya kaldırdı, herkese gösterdi. Bu bir anma, bu bir selam. Böyle belki bir kıyak yapılabilirdi açıkçası. Onun dışında Everton maçına geliyorum. Everton Burnley'de yine çok uzatmamak için şöyle söyleyeyim. Burnley klasik 4-4-2 oynadı. Tam bir İngiliz futbolu. Çok sıkıcıydı açıkçası maç. Hani izlemek için izledim açıkçası, yorumlamak için izledim.
Burnley 3. dakikada golü bulunca direkt savunmaya yerleşti. İki stoperi Benvi Tarkowski ve kaleci Pope da zaten milli takıma seçildiği için çok mutluydu. Bir tarafta da Pickford var. Pickford gene ceza alanı dışında, ceza sahası dışından uzak köşeye bir tane gol, pardon. Kendi alt tuttuğu, kapattığı köşenin soluna doğru yine ceza sahası dışından bir gol yedi. Öyle olunca da Burnley en iyi yaptığı işi yaptı. 4-4-2'de yaslandı. Bir tarafta Woods oynadı. Bir tarafta Jay Rodriguez oynadı. Jay Rodriguez topu getirmeye çalıştı kontralardan. Onun dışında da Lucas Digne olmadığı için, bir tarafta da Şehmus Coleman olmadığı için üçlüye dönmüştü Everton. Everton da şöyle başladı. Godfrey, Yerry Mina, Keane'le başladı. Burada ayağı en iyi olan Godfrey. Çünkü sağ bek özelliği de var Godfrey'in. Norwich'ten hatırlarsınız. Onun dışında dörtlü orta sahayla başladı. Dörtlü orta sahada da şu şekilde başladı. Sol tarafta Fabian Delph, sağ tarafta Iwobi, Alan Doucouré. Üçlü hücum hattında da sol tarafta Richarlison, tek forvet Calvert-Lewin, sağ tarafta da James Rodriguez oynadı. Bu şekilde ataklara başladılar. Doğru düzgün aslında ilk yarı atak üretemedi. Doğrusunu söylemek gerekirse Everton. Çünkü kapanan takımlara karşı, ki Burnley çok kötü kapanan bir takım. Yani oyunu direkt kilitleyecek, otobüsü çekecek şeklinde bir takım. Onun dışında Ancelotti Hoca bir şey denedi. Yani bir şey denedi dediğim iki tane oyuncu değişikliği yaptı. Aslında tek bir tane oyuncu değişikliği yaptı, oyunu değiştirdi. Üçlü savunma hattını sabit tuttu. Fabian Delph'in artık hücuma katkısı o kadar azaldı ki, yani bu çocuk normalde orta sahanın ortasında oynuyordu. Sol bek oynamışlığı vardı ama hücuma hiç etki gösteremedi. Yok yani ben Bernardo'yu alır diyordum. Brezilyalı Bernardo, hatırlarsınız Shakhtar'dan. Bernardo'yu almadı. Onun yerine Andre Gomes'i aldı. Andre Gomes'i sola attı. Andre Gomes sola alınca topla beraber Doucouré'ye alan açmaya başladı. Doucouré'ye alan açtığı için alan tek kaldı. Hücumu o şekilde set haline getirdiler. Ki James Rodriguez sağ taraftan içeri doğru kat etti. Iwobi'ye çok boşluk bıraktı. Iwobi'nin de neden transfer olduğunu şimdi anladım. Yani daha net anladım daha doğrusu. Arsenal'de bitiriciliği çok kötü diyorlardı. Hakikaten yani kaptığı her topta sonuna kadar getirdi. Ama ya pas tercihi ya şut tercihi çok kötüydü. Onun dışında da çok da bir şey üretemediler. Pope'un çıkardığı maksimum 2 ya da 3 top var. Benim hatırladığım. O şekilde gerçekleşti. Onun dışında Galatasaray Hatay maçına gelelim. Galatasaray Hatay maçı için şunu söylemek gerekir. İlk 20 dakika Galatasaray şeyde ne oynadıysa, hem Kayserispor maçında hem Çaykur Rizespor maçında ne oynadıysa aynı oyun oynadı. Yani Marka Donk, Emre Taşdemir ön tarafta. Yani Sol orta saha oyuncusu gibi oynadı. Çünkü Emre Kılıç birazcık daha içeri girdi. Sağ tarafta Lines. Taylan 4-1-4-1 gibi düşünün. Taylan ortada tek kaldı. Bir tarafta Soso vardı. Öteki tarafta Emre Kılıç vardı. Emre Kılıç çizgiye de açıldığı için tam bir iç oyuncusu diyemiyoruz. Tam bir kanat oyuncusu diyemiyoruz. Yani görevi gereği. Hani kendinden kaynaklanmıyor. Olcan da keza Emre Kılıç'ın rolünü üstlendiği için o da Feghouli'ye sık sık yardım etti. Onun dışında Diagne önde durdu. Ama bunun Emre Akbaba normalde 9.5 gibi oynarken direkt 9 numara oynadı. Pozisyonlara dikkat ederseniz ilk yarıda özellikle Galatasaray önde çiftli kaldı. Çift forvet gibi kaldı. Yani Emre Kılıç bazen çizgiye açıldı. Soso ve Taylan kaldı. Olcan da çizgiye açıldı. Tam 4-4-2 gibi oldu. Galatasaray dediğim gibi ilk 20 dakika çok etkiliydi. Hatayspor buna karşılık olarak şöyle yaptı. Hiç beklemedi. Onlar da direkt hücum aksiyonunu yaptılar. Orada da yine dörtlü savunma hattı vardı. Bir tarafta Popov, bir tarafta Burakcan oynadı. Burakcan ters ayak. Normalde mevkisi orası değil. Saki oynadı. Abdi oynadı. Ture oynadı. Esas önemli kısım Akintola Linnes'i çok hırpaladı. Akintola zaten ilk yarıdaki hücum aksiyonlarının çoğuna bakarsanız Akintola üzerinden geldi. Bir tarafta Selim vardı. Forvet'te de Mame Diouf vardı. Mame Diouf o da çok çırpındı açıkçası. Top aldı, top verdi. Akintola üzerinden gitmeyi daha doğru buldular. Ki oradaki madeni buldular. Lines çünkü iki kere şey yaptı ilk yarıda. 2-3 kere sağından atıp solundan geçti. Ters ayak çalımı yaptı. Onun üzerine direkt üstüne gitti. Direkt üstüne gittiğinde de Lines biraz geri perdede kaldı. Oraya Donk kapatmasaydı Galatasaray için gol yemek çok erken olabilirdi. Onun dışında Galatasaray'ın şöyle bir güzelliği vardı oyun içerisinde. Ön alanda presi çok iyi yaptı. Presi nasıl yaptı? Yani Olcan pozisyonunu kaybetmek pahasına geldi. Emre Akbaba, Emre Kılıç pozisyonunu kaybetmek pahasına geldi. Hatta Taylan birazcık daha öne geçti. Pres zamanı. Soso fizik kondisyonu o kadar yetmediği için geride kaldı. Yani ortalama 4-5 saniyede topu çalmaya çalıştılar. Ki bunda da başarılı oldular. Birkaç tane sol çizgi sol tarafta yani Emre Akbaba, Emre Kılıç, Emre Taşdemir tarafında 3 Emreli bir pres hattı oldu. Oraya Taylan yaklaştı. Oradan daha çok çaldılar. Olcan da hatta bazı pozisyonlar dediğim gibi o tarafa gitti ki ne kadar hızlı top çalarsa bu Abdullah Avcı'nın da düzenli olarak istediği bir şeydi takımlarında. Ne kadar hızlı top çalınırsa o kadar yerleşik hücuma geçilir diye. Orta gol tarafına geçiyorum. Gol tarafında şöyle oldu. İlk golde Diagne'nin kaçırdığı inanılmaz zaten iki tane pozisyon var. Biri ilk yarıda, biri ikinci yarıda. Hani atmaması için hiçbir sebep yok.
Soso'nun ortasını çok zor bir şekilde aldı ki orada Yusuf vardı sanırım üstün, pardon. Yusuf pozisyon geri içe doğru kaçmıştı. Popov vardı. Popov'la tek kaldı. Diagne yıkılmadı adeta. Tank gibiydi. Göğsünü aldı. Çok da güzel bir vuruş yaptı. Yani açıkçası bunu kaçırsa diğerini, hani bunu kaçırsa kimse bir şey demez. Ama bunu atıp bu şekilde güzel atıp 6 pas içerisinde bomboşken kaçırdığı 2 tane pozisyon, yani dağlara taşlara attı. Bu nasıl bir psikoz, nasıl bir şey ben de anlamadım. Özellik olarak. Onun dışında Emre Taşdemir iyi niyetliydi. Yani bu çocuğun ortalama performansı 70 dakika. Niye artmıyor, niye bir şey yapmıyor bilmiyorum. Koridoru komple şeyde Rıdvan şeyde anlattığım gibi, Rozier'de anlattığım gibi koridoru komple aldı. Bir çizgiden bir çizgi oynadı. Hatta geriye gelmedi Marcao'nun oyun tekniği sayesinde. Marcao birazcık daha önde kaldı. Emre'yi komple açık alanda bıraktılar. Ki birazcık da Ömer Hoca yani Lines tarafındansa Soso olduğu için orada öteki taraftan gelmeyi tercih etmiş olabilir. Ona Emre Akbaba ile Emre Kılıç da çok iyi eşlik etti. Bu sayede Galatasaray iyi bir oyun oynadı. İlk yarının son pozisyonunda Akintola Lines'i yine sol taraftan geçti. Yani kendi takımının solu Galatasaray'ın sağ tarafına tekabül ediyor. Kendi tarafından geçti. İçeriye çevirdi. Mame Diouf aslında güzel de bir vuruş yaptı. Avuta çıktı ama o pozisyonda Akintola büyük ihtimal ya tendonunda ya adelesinde bir problem oldu. Çekme oldu. Ama hani böyle çok da ağrı hissetmeyecek şekilde ki herhalde ikinci yarıya da öyle başladı. Ama ikinci yarı herhalde ağrı ağır bastı. Akintola Lines'in üzerine hiç gelemedi. Galatasaray orta alandaki presi birazcık daha öne çıkardı. Yani iki savunma stoperini ceza sahası dışından geçtim. Orta alanda geçtiler. Orta alanın bir 10 metre daha önüne geçtiler. Onun oyun alanı daraldığı için Galatasaray dönen her topu aldı. Hem presle hem dönen her topta. Bu sayede buna karşılık Ömer Hoca da Selim'i birazcık önde tuttu. Mame Diouf'a dedi ki sen hiç gelme hacı. Mame Diouf da sırf önde kaldı. Şimdi hem Selim hem Mame Diouf önde kalınca Galatasaray birazcık bir savunmaya önlem amaçlı birazcık daha geride beklediği anlar oldu. Ama hem Mame Diouf hem Selim'in olmadığında dönen topların hiçbirini alamadılar. Çözüm üretemediler. Bunun dışında gol şey yok muydu? Alanya'nın gol pozisyonları yok muydu? Alanya'nın diyorum. Hatay'ın gol pozisyonu yok muydu? Hatay'ın pek çok gol pozisyonu vardı.
Hatta gol beklenti sayısı da yanlış hatırlamıyorsam ilk yarı 0.9'du. İkinci yarı 1.5'tu. 1.5'tan da gol olabilirdi açıkçası. Hani böyle Fatih'in bir tane hatasını saymazsak bu ilk yarıda boşa çıktı. Boşa çıktığı pozisyonu saymazsak, hani hediye edeceği golü saymazsak gol beklenti sayısı da yüksekti. Galatasaray'ın da galiba ilk yarı 1.5'tu, ikinci yarıda 1'di. İkinci yarı hatta daha düşüktü. Kerem'in bu arada gol atmasına çok sevindim. Yani genç bir futbolcu olarak çok sevindim. Aynı golü Rıdvan da atsa çok sevinirdim. Veya herhangi bir takımda bir genç bir futbolcu atsa da sevinirdim. Onun için iyi oldu. Pozisyon o offside olmaması için çok dua ettim. Ömer abi beni teselli etti dedi. Genç bir çocuk. <laughs> Bunun en büyük özelliği de yani büyük takımlarda pas atılmaması çok hoş karşılanmaz. Ama Kerem'in 3. ligden geldiğinde gol sayısı 21'di galiba. Asist sayısı 0'dı. Bu pozisyonda da Kerem kendi aldı kendi gitti. Bir tek bir verkaç yaptı Ömer'le. Yani bu ileride onun için sorun olabilir. Ama bu maçlık tolere edilebilir. Ne de olsa skor 2-0'dı. 3-0 olmasının hiçbir derdi yoktu. Galatasaray'ın bir penaltı pozisyonu var. Ben de penaltı diye düşündüm açıkçası. Feghouli'nin ceza sahası dışına vurduğunda Pablo'nun eline çarpıyordu. Pablo'nun eline çarptığı pozisyonda ben de penaltı dedim. Ama hakikaten izlediğimizde penaltı değilmiş. Oradan da VAR'a bakıp şey olmuyor. Frikik olmuyor biliyorsunuz. Sadece penaltı pozisyonuna bakılabiliyor. Galatasaray 3 puan aldı. Haftaya dinlenecek. Geçen maçı oynadığında aynısı oynadı. Hatta Kayseri maçında da oynadığında aynısını oynadı. Bence iyiydi. Bakalım şimdilik bu kadar. Size en azından 4 tane maç yorumladım. Maçın tamamı da olmasa da en azından hücum aksiyonlarını yorumladım. Bugün de niyetim yine 3-4 maç izlemek. Onunla alakalı da yine böyle bir video çekmek. Yine ortalama 20-25 dakika. Hani izleyebildiğim maç kadar. Yine bir sorunuz olursa alta yorum atın, likelayın, eşinize dostunuza haber verin. Onlar da izlesin. Kanal büyüsün, biz de büyüyelim. Belki yarın öbür gün tanınırız. Bu da hep sizin sayenizde olur. Çok sağ olun, çok teşekkürler. İyi günler diliyorum.